Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere macOS işletim sistemine sahip bir bilgisayar nasıl formatlanıp fabrika ayarlarına getirilir bundan bahsedeceğiz. Burada karşılaşabileceğiniz problemlerden bahsedip hiç bilmeyene göre anlatım yapacağız. Bizim elimizde bir iMac var. Sizin iMac'iniz değil, MacBook veya MacBook Air, MacBook Pro da olabilir. Hepsi aynı işletim sistemine sahip sonuçta. macOS dediğimiz işletim sistemine sahip olduğu için benzer şekilde diğer işletim sistemindeki cihazları da formatlayabilirsiniz. Şimdi sıfırdan hiç bilmeyenlere göre anlatacağımız için biraz ayrıntılı olacak. Başlat kısmına kadar hepsini ayrıntılı bir şekilde göstereceğiz. Klavyemiz, mouse'umuzun şarjı var durumda. Şarjım dediğim kapanmasın. Kapanırsa farklı bir klavye mouse seti takarsınız. Ee, öncelikle ekrana bir kere tıklayıp bilgisayarımızı kapalı konuma geçireceğiz. Tıklayıp şuradaki elma logosuna. Bu arada bu bazen e, şurada herhangi bir yere tıklıyken, mesela örnek veriyorum tarayıcıya tıkladınız diyelim. Tarayıcıdayken bakın şuradaki Finder değişir. Şu kısım üst üst bar ya da menü, bakın Safari'ye geçti. Masaüstü buraya tıkla bir kere, masa üstüne Finder'a geçti. Burada elma logosuna tıklayıp bilgisayarımızı kapalı hale getiriyoruz. Sistemi kapatıyoruz. Bilgisayarımız şimdi kapanacak. Bilgisayarı kapattıktan sonra aynı cep, Android cep telefonlarına sıfırlarken güç ve ses açma tuşuna basılı tutarak BIOS ayarlarına giriyorduk ya. Bunda da benzer şekilde basılı tutacağımız tuşlar Option Command R, yani şu üç tuşa basılı tutacağız. Bilgisayarımızı açacağız bu işlemi yaparken. Şimdi Kemal bu işlemleri yapsın. Tabi bu işlemi yapmadan önce disk silme işlemini yapıyoruz. Bilgisayarımız açılsın diye Command R ile öncelikle bilgisayarımızın güç tuşuna basıyoruz. Basalım bir kere. Command R ile basılı tutacağız böyle. Command ve R tuşuna. İlk önce disk silme işini yapacağız. Daha sonra Option Command R tuşuna birlikte basarak işletim sistemini tekrardan yükleyeceğiz. Şu an bakın elma logosunda kaldı. Bar geldikten sonra çekeceğiz. Bakın şu bar gelecek. Evet, geldi. Artık elimizi çekebiliriz. Şimdi bu ekranda, açılacak ekranda karşımıza BIOS ekranı çıkacak. Biz de burada bir disk silme işlemi gerçekleştireceğiz. Tabi bu işlemi yapmadan önce eğer yedek almanız gerekiyorsa mutlaka yedeği alın. Bilgisayarınızdaki her şey silinecek. Biz bu işlemi yapmadan önce Time Machine'den yedekleme vardı. Onunla yedeğini aldık bilgisayarımızın komple. Ee, önemli verileri flash belleğe de yedekledik. Çünkü e, kritik veriler Time Machine makineye aynı şekilde yüklüyor. Buradan aynı şekilde BIOS menüsü gibi düşünün. Buradan e, yedeklerinizden geri de dönebiliyorsunuz. Şurada disk izlencesi bölümüne tıklayıp sonraki diyoruz. Burada ne yapıyoruz?
Şimdi şurada yukarıdaki kısma geliyoruz. Base System yazıyor. Buradan şimdi bu şekilde bir ekran geliyor karşımıza. Burada yukarıda gördüğünüz gibi sol üstte Base System var. Buradan diskimizi görebiliyoruz. bir terabayt diskimiz varmış bizim. Burada zaten sadece içinde işletim sistemi yüklü olduğu için yirmi gigabayt kullanıyor.
Biz zaten sıfırlamıştık bunu.
Buradan
Tekrar video çekmek amaçlı yapıyoruz.
evet doğru. Buradan sil diyoruz buna.
Buraya herhangi bir isim de verebilirsiniz istediğiniz gibi. Burayı da seçebilirsiniz. Çok önemli değil. Biz standartta bırakalım. Sil diyelim.
Disk silme işleminden sonra ne yapıyoruz Kemal?
Disk silme işlemimizden sonra da zaten bitti bu. Gördüğünüz gibi. Şimdi e, ben daha önce bunu yaptım. Sonra buraya gelip tekrardan macOS Monterey, burada iki bin on beş bir iMac olduğu için High Sierra vardı. Şu an biz tekrardan kurulum yaptığımız için Monterey var ama burada sizin o sürümlü olan, e, macOS işletim sistemi çıkacaktır. Şimdi ben buradan da geri yükle diyebilirim ama o zaman hata vermişti. E, şöyle yapalım. Tekrardan bilgisayarımızı kapatalım.
Bilgisayarı şu köşeden kapatıyoruz. Sistemi kapattıktan sonra güncel versiyon yüklemesi için farklı bir şekilde yükleyeceğiz. Onu da gösterelim. Bu arada biz bu diski sildik. Tekrardan buradan yüklemeye çalıştık. Buradan yüklemeye çalıştık. Wi-Fi'den bağlı olduğumuz için hata verdi. Eğer sıfırlama yapacaksanız kablolu bağlanın. Neden? Siz diskini siliyorsunuz makinenin ve makine tüm driverlarını, işletim sistemini baştan yüklüyor. E, Wi-Fi de bir driver. Ethernet kablolu bağlı olduğu için kopma olmuyor. Wi-Fi'de kopma oluyor, hata veriyor. Ethernet'te kopma olmuyor. Hani biz şunu yaşadık. Sıfırladık, diski sildik. Diski görmedi. Yani silme işlemini yaptık. Burada diski aslında görüyordu. Biz Apple'ı aradık. Yükleyemiyorduk bir türlü. Yani Wi-Fi'den bağlı olduğumuz için yükleyemiyormuşuz. Kablolu bağlanmak gerekiyormuş. Ee, Apple bize dedi ki ya burada diski görmüyor. Biz dedik ki ya kardeşim diski görüyor. Hani burada. Kablolu bağlı olmasını söylememişti. E, çözemedik. Biz de Apple'a yollayalım. Sorun neyse baksın dedik. Hani işin içinden çıkamayınca kablolu bağlamak aklımıza gelmedi. Apple da bu sefer dedi ki anakart arızalı. E ne, ne kadar yapması? on beş bin T L dediler. Biz de dedik ki hani gönderin cihazı. Cihazın anakartında bir problem olsa zaten cihaz hiç açılmaz. Biz cihazı, çalışan cihazı sıfırladık. Böyle bir hata aldık. Tekrardan oturduk bakarken kablolu bağlamak geldi aklımıza. Kablolu bağladık. Hatta stajyerimizin aklına geldi. Ona vermiştik bir ilgilensin diye. Kablolu bağladıktan sonra tekrardan buradan kurulumu yapmış. İşletim sistemi çalışmış. Hani buradan tekrardan kurulumu yapabilirsiniz. Driver'ları silip bizde High Sierra vardı. Bu versiyona yükselmiş. En güncel versiyonuna tekrar kuruyor. Şimdi kapatalım bilgisayarı. Bu arada biraz video uzun oldu. Kısa versiyonuna çekeceğiz. Sistemi kapat diyoruz. Sistemin e, tekrardan açarken bu sefer Option Command R yapıyoruz. Bu işlem ne işe yarıyor? Şimdi diski sıfırladık. İçinde hiçbir şey kalmadı. Yedeklerinizi alın bu işlemleri yapmadan önce. Option Command R tuşlarını aynı anda basarak bir de R'ye basıyorsunuz. üç tuş. Şöyle bilgisayarımızı çalıştırıyoruz. Şu an açtı. Bunlara basılı tutacağız.
Şöyle logo gelecek. Şöyle şu an bakın bu ekran gelecek karşınıza. Artık elinizi çekebilirsiniz. Burada en güncel versiyonu A seçin diyor. Burada bizim kablolu bağlı. Ya bu ekran çıkarsa kablolu bağlamanız, e, kablolu bağlayabilirsiniz. Wi-Fi'den bağlanınca driver kopabiliyor. Yani burada görüyor aslında ama yükleme sırasında Wi-Fi kopuyor diye biz kablolu bağlıyoruz. Kablolu bağlantımız kopmuş. Tekrardan başlatıp de-, deneyelim. Ethernet kablomuz takılı olmadığı için orada kalmıştı. Şimdi tekrardan açalım. Açarken de Option Command R tuşlarına basalım. Yani üç tuşa basacağız. Şimdi bilgisayarımızın açma tuşuna bastım. Şu üç tuş önemli. Logomuz kaldı. Bakın şunlar. Bu ekrana gelecek. Ekranımız bu. İnternetten kurtarma başlatılıyor. Bu işlem biraz uzun sürebilir diyor. Burada internette en güncel driver'ı bulacak. Wi-Fi'den yaptığımızda olmamıştı çünkü Wi-Fi driver'ını da silip yeniden kurduğu için kopmuştu. Belki size Wi-Fi'den de doğru çalışır ama önce Wi-Fi'den deneyebilirsiniz. Şimdi burada süre gösteriyor. Bu bittiğinde sıfırdan bir e, macOS işletim sistemi kurulum adımları gelecek karşımıza. Yaptığımız işlemleri şöyle tekrar özetleyelim. Komut R ile Komut R ile ekranımız açılıyor. BIOS ekranı diyebiliriz ona. Komut R ile oraya açıyoruz. Bilgisayar kapalı duruma getiriliyor. Bilgisayarı ilk açarken Komut R tuşlarına birlikte basıyoruz. Yani bilgisayarımız açılırken Komut R tuşuna basılı tutuyoruz şu iki tuşa. Karşımıza çıkan ekranda diski siliyoruz. Daha sonra bilgisayarımızı tekrar kapalı konuma getirip Option R yapacağız. Şu iki tuşa Option Command R, yani bu tam ortasına basarak ikisini aynı anda basabilirsiniz. Bunları yapınca da internetten kurulum ekranına girecek. Yani bizim hikayemiz aslında şöyle olmuştu. Kurulumu yapı daha önce de bununla bir video ile ilgili video çekmiştim. Diski sildik. Şu açtık bilgisayarımızı, diski sildik. Yine bununla açtık. Bu iki tuş aslında görüyor. Bu şu Command Option R aslında diğer yeniden kurulum adımlarıyla aynı işi yapar. Kurarken e, diski de görüyorduk. Fakat bir türlü kurulum bitmiyordu. Wi-Fi kopuyormuş. Gönderdik. E, Apple'ın servisine gönderdik. Apple'ın servisi az önce anlattığım konu. E, ilk başta biz telefonla bağlandık. Diski görmüyor dediler. Dedik hani diski görüyor ama kurulum bir türlü tamamlanmıyor. Servise gönderin bakalım dediler. Servise gönderdik. Bu sefer dediler ki bu cihazın anakartında problem var. Cihazın komple değişmesi gerekiyor. Ee, anakartının on beş bin lira dediler. Biz dedik hani cihazımızı geri gönderin. Cihazımızı aldık. Bu şekilde kurulumu yaptık. Kurulumu yapmışken videosunu da çekelim dedik. Güncel bir video olsun diye. Anlatacaklarımız bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Ha, evde yapmak isterseniz yine çok basit adımlar. Ee, Command R ile beraber açtıktan sonra diski silersiniz.
Daha sonra aynı ekrandan Command R ile, hani Option Command R yapmadan da yine kurulumu tamamlayabilirsiniz. Bizim burada tek yaptığımız kritik işlem Ethernet kablosunu takmak oldu. Yedeklerinizi almayı da, yedeklerinizi almayı da unutmayın bu işlemleri yapmadan önce. Şimdi yine diski sildiğimiz ekrana geldik. BIOS ekranı demek doğru olmaz. Kurtarma ekranı zaten şurada yazmış adamlar. Burada yapacağımız işlem şurada. Bizim e, versiyonumuz High Sierra, High Sierra'ydı. Epeydir kullanmayan bilgisayardı. Monterey'e gelmiş. Bunu seçtik. İle sürdür diyeceğiz. <clears throat> Sıfırdan bir kurulum yapacağız. Yani High Sierra'dan Monterey'e güncel. Diyor ki burada macOS yüklemesini ayarlamak için sürdüre tıklayın. Sürdüre tıkladık. Yüklenme hazırlığı. Buradan sonrası kişisel ayarlar olacak. Burada sözleşmeyi kabul ediyoruz. Sürdür diyoruz. Burada diskimizi seçtik. Diskimiz burada sürdür diyoruz. Kaç dakika olacağını gösteriyor. Bu kadar bekletmez. Yarım saat falan sürer. Sonra kişiselleştirme ayarları kurulum bitecek. Yani bundan sonrasında video çekmeye, yani video çekmeye devam ettirmeye gerek yok. Bundan sonrası Mac'i kaldırması hale gelecek. Mac kurulum adımları. Bundan sonraki adımları şöyle yaparız. Ee, sıfırdan bir macOS kurma diye orada paylaşırız. O videoyu izleyerek kurarsınız hiç bilmiyorsanız. Buradan sonrası zaten sıfırlanma tamamlanmış olacak. Bu ekran e, yükleme ekranı zaten şurada da göreceğiniz üzere. Kurtarma ekranına geçtik artık. Kurtarma olayı bitti. Yani yaptıklarımız bu kadar. İşlemlerimizi umarım anlamışsınızdır. Zaten çok basit iki tuş kombinasyonuyla Mac işletim sistemine sahip cihazımızı sıfırlayabiliyoruz.